Bittin sen Şeniz. Bu sefer gerçekten bittin. Oh! Ay kıyamam. Tutuştun arıyorsun demek ha? Merhaba Kızılcadı. Tutuştun demek ha?
Seni mahvedeceğim. Duyuyor musun beni? Varoş gülü. Oteldeki o görüntülerin ortaya çıkınca ne yapacaksın bakalım?
Kız Şeniz. Boş atışlar bunlar. Bak şu hayatta senin tek örnek aldığın bir konu var. O da ne olursa olsun hep bir B planının olmasıydı. Ama ben gemileri bu kadar yakmışken senin bir B planının olmaması beni gerçekten çok üzüyor. Demek bu kadar çaresizsin ha? Tüh. Bakalım Agah babam, Mümtaz amcamla olan yasak ilişkini öğrenince ne yapacak? Ya da sen ne yapacaksın? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Sen bence bunu bir düşün Şeniz.
Eğer Agah o ses kaydını dinlerse yalnız gitmem. Yemin ederim. Duyuyor musun beni? Seni de o cehenneme götürürüm. Haberin olsun.
Aa, dur bakalım ya. Agah babam daha kaydı dinlemedi. Adamcağız yazık hastaneden yeni çıktı. Biraz dinlensin, gider ben ona kaydı dinletirim. Ha. Sonra bakarız. Kim cehenneme gidiyor, kim helva kavuruyor, kim de payına düşen helvayı yiyor göreceğiz beraber.
Agah nerede?
Nerede olacak? Köşkte. Yatmış dinleniyor. Sakın adamı arayıp huzurunu kaçırma. Nasılsa iki gün sonra her şeyi öğrenecek. Hepimize cehennemi yaşatacak.
Köşkte misin gerçekten? Köşkte. Daha dinlememiş. Bir şey yapmalıyım. Böyle bekleyerek olmaz. Düşün Şeniz. Düşün.
Oy. Sen çok mu güzelsin? Oğlum, atlası, annesinin mis kokulusu bu. Hanimiş nerede? Bakayım burada mı? Oy tuttum ben onu. Sen yeni evine mi geldin? Ha? Yeni evine mi geldin sen? Oo, üşümüş mü bu minnak ayaklar? Ha? Patiklerini giydirelim bakalım. Ay. Bal annesi. Bal mı bu ya? Oy. Hı? Yiyebilir miyim seni? Söylendim. <laughs> Çok mu güzel ya benim oğlum? Çok mu güzel benim oğlum ya? Yiyeyim mi ben seni?
Ablacığım müsait misin?
Ee, bir saniye abla. Efendim?
Ablacığım ben seni merak ettim de iyi misin?
İyiyim. Ne oldu ki? Niye?
Ne bileyim öyle işte.
İyiyim. İyiyim.
Ee, ben bugün Nurten ablanın torununu kucağına aldığındaki halini gördüm. Bak biz seninle bunları hiç konuşamadık. Ben senin acını tahmin bile edemiyorum. Ama bu acıyı tek başına yaşamak zorunda değilsin. Bu acıyı benimle paylaşabilirsin. Acını paylaşmama izin ver. Hı?
Abla, beni düşündüğün için teşekkür ederim. Güzel yüzüm. Ben şimdi biraz yalnız kalabilir miyim? Tabii. Tabii ablacığım.
Aa, maşallah heykel misin ya? <laughs> Aa, merhaba. Ben Özge. Siz bana kısaca Özgecim de diyebilirsiniz tabii. <laughs>
Memnun oldum Özgeciğim.
Ay ben seni tanıyorum gerçi magazinden. Ex enişteciğim.
<laughs> Evet. Hızlıydım bir aralar.
İyi. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Sen hiç hızını kesmiyorsun. Bu gece bizim ilk sahnemiz var. Yani bir nevi gala. Ona gelsene sen de.
Vay. Ya sen ne kadar tatlı bir insansın. Ne kadar tatlı bir insan bu ya.
Evet öyledir yani. Biraz çenesi düşüktür ama özünde iyi insandır.
<laughs>
Ee, ya bu akşam bilmiyorum. Ama bir gün mutlaka geleceğim sizi izlemeye. Söz. Ben çok memnun oldum tanıştım Özgeciğim.
Ben de memnun oldum.
Ya kalıp provanızı izlemek isterdim ama şirkete geçmem lazım.
Ee, ilk kez bu kadar zengin biriyle el sıkışıyorum da. <laughs>
Hadi bol şans size.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Cemre sen delirdin mi? Bu çocuk Cillobistan Başkonsolosu Cemre, manyak mısın? Niye boşandın?
Özgeciğim, canım artık sen bir susacak mısın acaba?
Aa, arabaya bak. Şöhret olunca bizim de böyle arabalarımız olabilecek mi? Cemre siz niye boşandınız? Anlaşmalı mı? Ya siz birine numara mı yapıyorsunuz boşanmış gibi? He? Delirdin mi? Bu çocuk sana aşık aşık bakıyor hala.
Ay, hadi biz gidelim. Biz gidelim, prova beklemez.
Ya üf.
Gel buraya hadi. Al onu da.
Buyurun Cenk Bey.
Alo, babam geldi mi oraya?
Agah Bey şirkette değil.
Tamam, gelince haber verin bana.
Tabii.
Aç baba şunu, aç.
Oh. Bugün senin zafer günün. Ceren Karaçay.
Öf, başım şişti vallahi. Aa, bebeğin sesi buralara kadar geliyor maşallah. Kıza bak. Kimden peydahladığı belli değil. Almış bebeği gelmiş buraya. Agah Bey de başımızın üstünde yerim var diyor. Kız kendine oda açtırdı baksana. Kızın keyfi beyde paşada yok vallahi.
Babaanne bu bebek neden ağlıyor babaanne ha? Niye susturamıyorlar? Niye ağlıyor?
Kız anlat bakayım bana. Ne işler çeviriyorsun sen? Söyleyeceğim, söyleyeceğim deyip geçiştirip duruyorsun.
Ay her şeyi de bilme babaanne. Babaanne, git o bebeği sustur. Git sustur. Ben onu dinlemek zorunda değilim. Ben bebek sesi çekemem ya. Çekemem, şaka gibi, git.
Tamam.
Sussun. Sussun, ağlamasın. Sussun. Bu ne böyle ya? Sürekli ağlıyor bu vik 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 vik. Ben bunu dinlemek zorunda mıyım? Ben bu bebeği çekmek zorunda mıyım anne? Sustursanıza bunu.
Yavrum o nasıl söz?
Buyurun Cenk Bey.
Alo Cihangir, her neredeyseniz bana hemen konum atıyorsun. Çabuk.
Tamam efendim.
Ben senin için ölürdüm. Yine de ölürüm. Tek kelam etme bana.
Baba. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Baba. Gel gel biraz hava alalım seninle. Baba. Baba.
Çıkar beni bu pislikten.
Yazıklar olsun. Yalnız bırakın bizi.
Baba, iyi misin? Bir hastaneye falan gidelim mi? Baba bir şey söyle bana hadi.
İyiyim ben. İyiyim. Oğlum.
Baba, ne oldu içeride? Sen neye sinirlendin bu kadar?
Nedim, iyi misin?
Git. Beni yalnız bırak.
Peki.
Baba ne işin vardı senin orada? Ne, ne o içeride olanlar neydi öyle?
Boş ver oğlum. Ne sen sor, ne de beni söylemek zorunda bırak.
Baba ne oluyor? O Nedim mi kızdırdı seni?
Yok. Yok bir şey oğlum.
Yahu neden söylemiyorsun baba? Ya belli ki bir şey olmuş işte. Sen bana mı güvenmiyorsun? Baba.
Oğlum.
Ben sana güvenmeyip kime güveneyim ki? Benim şu hayatta gerçek olan neyim var ki? Sen ve kardeşin Damla.
Baba, nasıl bir konuşma bu böyle? Ya ne oluyor anlatır mısın lütfen?
Yorgunum oğlum. Çok yorgunum. Ne olur bir de sen yorma beni. Bilmen gereken bir şey olsaydı söylerdim ben sana zaten. Sen beni merak etme. İyiyim.
Baba, ya merak etme diyorsun da bir ordu adamı almışsın yanına. Nereye gidiyorsun?
Ufak bir işim var. Aklın bende kalmasın. Merak etme. Hadi bakalım.
Hamza abi. Hamza abi ne oluyor? Hamza abi ne oluyor dedim. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Bilmiyorum Cenk Bey. Babanız annenizi arıyor. Arabasını Beykoz orman yolunda bulduk zaten. Başka da bir şey bilmiyorum.
Tamam.
Her yer toz. Her yer toz. Ben sana bu oda günde en az beş defa temizlenecek demedim mi? Niye bu oda temiz değil?
Şimdi gönderiyorum temizlik elemanını Ceren Hanım.
İyi. Aferin sana. Anladıysan git bana kahve söyle.
Baş üstüne.
Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun ya? Sen bana sordun mu? Ceren Hanım kahvenizi nasıl alırsınız dedin mi? Demedin. Ben belki Türk kahvesi istiyorum. Belki filtre istiyorum. Belki espresso istiyorum. Nereden biliyorsun?
Kahveniz nasıl olsun Ceren Hanım?
Bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii.
Sen yapmışsın. Sen göndermişsin kaydı amcama.
Nedim? Ben yapmadım dedim ya sana. Yapmadım. Oya itiraf etti ya sana. Oya yapmış işte.
Hala mı ya? Hala mı yalan? Şenize ses kaydı göndermişsin. Kendi kulaklarımla duydum. Hala mı inkar?
Ben yaptım. Evet, ben gönderdim, tamam mı? Ben yaptım. Çünkü ben sana oğlumun intikamını alacağım dedim. Çünkü ben sana bana yaptıklarını ona ödeteceğim dedim dedim. Onun mahvolduğunu görmek en çok benim hakkım. Ben yaptım ya. Oh, ben yaptım, tamam mı ben?
Amcam gözlerinin önünde ölüyordu. Buna rağmen durmadın. Hastaneden yeni çıkan bir adama bile bile nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Senin için kötü Ceren. Bunun bebekle bir alakası yok. Bu bebekten önce de böyleydi, şimdi de böyle. Ve ben bir daha artık senin yüzünü görmek istemiyorum. Bir daha buraya adımını atmayacaksın.
Nedim sen beni kovmazsın.
Birazcık onurun varsa çıkar gidersin buradan.
Gitmeyeceğim dedim. Gitmeyeceğim.
Ceren defol git! Ceren defol git!
Dedim, dedim, yapma dedim, yapma bunu.
Çık!
Dedim, yapma bunu, yapma ya, yapma. Yapma bunu.
Arkadaşlar tamam, bir şey yok.
Yapma bunu.
İyi misin? Nedim? İyi misin abi? Al al. Al iç şunu. Ne oldu? Olay ne?
Özel mesele Yusuf. Kusura bakma.